Bir sual. Eğer desen, ihtiyar benim elimde değil, fıtratımda adavet var, hem damarıma dokundurmuşlar, vazgeçemiyorum. Yani ihtiyar benim elimde değil, fıtratımda adavet var. Yani ben yapmadım bunu, Allah beni böyle yarattı. Hissiyat olarak damarlarımda bu var. Hem de muhataplar benim damarlarıma öyle bir dokundurmuşlar ki artık damarlarımda sabit kalmış bu. Artık yerleşmiş bana. Nasıl vazgeçeceğim? Vazgeçemiyorum. El cevap. Su'i hulk, kötü ahlak ve fena haslet eseri gösterilmezse ve gıybet gibi şeylerle de ve muktezasıyla amel edilmezse kusurunu da anlasa zarar vermez. Bak ne kadar güzel bir izah elhamdülillah. Yani kötü ahlak, ahlaksızlık ve fena haslet eseri gösterilmezse. Yani içinde damar olarak var, aklından geçiriyorsun, boğazına kadar geliyor ama sabrediyorsun. Eğer yani vücuda getirilmezse, vukuat olmazsa, fena haslet eseri gösterilmezse ve gıybet gibi şeylerle de muktezasıyla amel edilmezse, gıybet ve benzeri şeylerle amel edilmezse, kusurunu da anlasa, ya bende var bu, evet doğru, ben bu hatayı yapıyorum kardeşim, benim böyle bir damarım var. Hatasını da anlasa zarar vermez. Madem ihtiyar senin elinde değil, vazgeçemiyorsun. Senin manevi bir nedamet, gizli bir tevbe ve zımni bir istiğfar hükmünde olan kusurunu bilmen ve o haslette haksız olduğunu anlaman onun şerrinden seni kurtarır. Muhteşem bir kaide yine. Madem ihtiyar senin elinde değil, vazgeçemiyorsun. Öyleyse üstadım ne yapmam lazım? Senin manevi bir pişmanlığın, farkında olman, gizli bir tevbe etmen, zımni bir istiğfar hükmünde olan, bunların hepsi nedir? Manevi bir tevbe, manevi bir nedamet, istiğfar hükmünde olan kusurunu anlaman. O haslette haksız olduğunu anlaman onun şerrinden seni kurtarır. Kusuru bilmemek işlediğimiz her kusurdan daha büyük bir kusurdur. Hiç unutmayalım. Kusurumuzu bilmememiz işlediğimiz kusurdan çok daha büyük bir kusurdur. Allahu Teala öyle diyor ayet-i kerimede. Eğer siz günah işlemeseydiniz, hata yapmasaydınız, yanlış yapmasaydınız, kusur etmeseydiniz sizi helak eder, kusur işleyip, hata edip, günah işleyip tevbe ve nedamet eden bir kavim yaratırdım. Çünkü Allah'ın isimlerine aynadarlık ediyoruz. Eğer kusur işlemezsek, tövbe etmezsek Allah'ın Gafur ismini, Tevvab ismini, Settar ismini nasıl anlayacağız? Rahmetinin, merhametinin, gazabını geçtiğini nasıl anlayacağız? Onun için kusur işleriz. Cenab-ı Hak fıtratımıza koymuş bunu. Adem babamızın işlediği kusur gibi, yapmış olduğu hata gibi bizim de hata yapmamız muhtemeldir. Fıtratımızda var böyle bir şey. Dolayısıyla kusurumuzu anlamak o kusurların tamamını iptal eder. Siler. Zaten bu mektubun bu mebhasını yazdık. Ta bu manevi istiğfarı temin etsin. Haksızlığı hak bilmesin. Haklı hasmını haksızlıkla teşhir etmesin. Muhteşem kaideler. Haksızlığı hak bilmesin.
Haksızlığı hak bilmesin. Haklı hasmını, yani düşmanının haklı olduğunun bildiği halde onun haksızlığını işmam edecek şekilde insanlara anlatmasın. Olay orada kapansın gitsin. Çünkü fitne ateşleri böyle çıkıyor. İnsanların kusurunu örtmek gerekiyor. Yapmış olduğu hata seninle onun arasında kalsın. İnsanlar bilmesin. Niye? Diğer muhatabın ona karşı hüsnü zannı var. Sen ona karşı hüsnü zannı kırarsan toplumu ifsad edersin. Bu zamanda mesela Üstad Hazretleri Kastamonu Lahikası'nda Takva mektubunda öyle diyor. Bu zamanda Yecüc ve Mecüc'ten 1000 kat daha diyor tesirli bir şekilde zarar veren İslam'a, Müslümanlara nedir? Ahlak-ı beşeriyi ifsad etmektir. Ne demek üstadım bu? İnsanların birbirine güvenmemesi. Hani var ya, bu zamanda babana bile güvenmeyeceksin. Hanımına bile güvenmeyeceksin. Kardeşine bile güvenmeyeceksin. Evladına bile güvenmeyeceksin. Bu gibi sözlerin iştihar bulması, toplumda gezmesi ahlak-ı İslamiye'yi, Müslümanların ahlakını öyle tahrip eder, öyle zarar verir, öyle zedeler ki Yecüc ve Mecüc gelse bu kadar yapamaz. Yecüc ve Mecüc'ten 1000 kat daha tehlikeli ve dehşetlidir. Dolayısıyla biz o aramızda geçen musibeti, hatayı, yanlışı, kusuru, olayı birilerine anlatmamamız gerekiyor. Eğer anlatmamız gerekiyorsa da istişare manasında danışmak, ne yapayım? Birkaç mahdut kişiye. Diğerleri ondan zarar eder. Onun için böyle fena hasletlerin iştihar bulmaması adına, meşrulaşmaması adına, başka nefisler de ondan özür bulup aynı hata ve aynı kusuru işlememesi adına gizli kalması, perde altında. Üstad Hazretleri diyor ya, setru uyup da kalması lazım. Çünkü insanların kusurunu açığa çıkartırsanız artık serbest işlerler o kusurları ve günahları. Ama setru uyup görmez gelir, bilmezmiş gibi davranırsanız, yaptığı hatanın farkında olmasını beklerseniz inşallah bir gün o adam nedamet edecektir, pişman olacaktır. Bizim samimiyetimize göre.